Piyasa uzmanı Hatice Kolçak, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, F E D, faiz kararının ardından dolar ve altın piyasaları hakkında yatırımcılara yeni tavsiyelerde bulundu. Kolçak, ne dolar ne altın diyerek yatırımcıların dikkatini alternatif yatırım araçlarına yönlendirdi. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin helikopter kazasında yaşamını yitirmesi ve İsrail'de Şahin isimli Gantz'ın savaş kabinesinden istifa etmesi, jeopolitik risklerin önemli ölçüde artmasına neden oldu. Ayrıca, cumartesi günü Kızıldeniz'de Çin'e giden bir petrol tankerinin Husi füzeleri tarafından vurulması da bölgedeki jeopolitik gerilimi daha da artırdı. Her ne kadar bu durumlardan ötürü altında yükseliş trendi başlamış olsa da Hatice Kolçak, ons altının artış potansiyelinin yüksek olduğunu belirtirken, aynı şekilde değer kaybı yaşanabileceği konusunda da yatırımcıları uyardı. Altın fiyatlarında olası bir düşüşe dikkat çeken Kolçak, yatırımcıların temkinli olmaları gerektiğini vurguladı. Piyasa uzmanı Kolçak, son zamanlarda dolar ve altına olan talebin arttığını, ancak bu iki yatırım aracının dışında yeni bir alternatif sundu. Gümüş, altına göre daha hızlı bir yükseliş potansiyeline sahip olabilir. Çünkü altın son zamanlarda çok hızlı hareket etti. Gümüş ise bu trende biraz geriden geliyor ve altını yakalamak için önemli bir fırsat sunuyor. İfadelerine yer verdi. Bu yıl yüzde yirmi sekiz değer kazanan gümüş, altını geride bırakarak yılın en iyi performans gösteren ana emtialarından biri haline geldi. Öte yandan altın, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, F E D, yetkililerinin sıkılaştırma beklentilerinin piyasalarda faiz artırım rotasını yeniden çizmesiyle yönünü yukarıya çevirdi. Altın, son haftalarda artan faiz indirimi beklentileriyle art arda ikinci haftalık yükselişine doğru ilerliyor. Haftanın son işlem gününde, yüzde on değer kazanarak iki nokta dört sıfır sıfır doların üzerine çıkarak tarihi zirvesini yeniledi. Altının gram fiyatı, ons altındaki yükselişin etkisiyle tarihi bir rekor kırarak iki bin beş yüz kırk T L'ye ulaştı. Sabah saatlerinde gram altın iki bin beş yüz yirmi üç Türk Lirası seviyesinden işlem gördü ve yatırımcıların dikkatini çekti. Bu rekor yükselişin sebepleri ve altın fiyatlarının geleceğiyle ilgili detaylar haberimizde. Altının gram fiyatındaki bu tarihi artış, ons altının yükselmesinden kaynaklanıyor. Piyasalar, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, F E D, faiz indirimi beklentisi ve Orta Doğu'daki artan jeopolitik risklerin etkisiyle altın fiyatlarının daha da yükselmesini bekliyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'den gelen pozitif ekonomik veriler ve İran'daki helikopter kazası gibi olaylar, piyasaların altına olan talebini artırıyor. Analistler, Fed'in bu yıl faiz indirimi yapacağına dair iyimser beklentiler ve Orta Doğu'daki artan jeopolitik risklerin, altın fiyatlarının tüm zamanların en yüksek seviyelerine çıkmasına neden olduğunu belirtiyor.
Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'den gelen pozitif ekonomik gelişmelerin yanı sıra, İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian'ın hayatını kaybettiği helikopter kazasının piyasalarda yarattığı gerilimler de altın fiyatlarını yukarı çekiyor. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarının geleceği hakkında önemli değerlendirmelerde bulundu. Memiş, bu hafta F E D tutanaklarının ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın T C M B, faiz kararının altın fiyatları üzerinde belirleyici olacağını ifade etti. Çarşamba akşamı açıklanacak Fed'in son toplantı tutanakları küresel piyasalar için büyük önem taşıyor. Ayrıca, Perşembe günü saat on dört sıfır sıfırda açıklanacak olan T C M B Para Politikası Kurulu, P P K, Mayıs ayı faiz kararı da yurt içi piyasaları yakından ilgilendiriyor. İslam Memiş, ons altının bu hafta iki bin üç yüz seksen iki dört yüz yirmi sekiz dolar aralığında hareket edeceğini öngörüyor. Geçtiğimiz hafta iki bin dört yüz on beş dolar seviyesinden kapanış yapan ons altının, bu hafta ikinci direnç seviyesi olan iki bin dört yüz yirmi sekiz doları test edebileceğini belirtti. İran Cumhurbaşkanı'nın helikopter kazasının yarattığı jeopolitik gerilimlerin de ons altının bu seviyelerde kalmasına neden olabileceğini ifade etti. Gram altın, serbest piyasalarda iki bin beş yüz dokuz T L'den kapanış yaptı. İslam Memiş, gram altının bu hafta iki bin dört yüz seksen iki beş yüz otuz Türk Lirası aralığında işlem göreceğini ve yıl sonu hedefinin üç sıfır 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 üç beş yüz Türk Lirası arasında olduğunu belirtti. Memiş, altın fiyatlarındaki düşüşlerin yatırımcılar için alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini söyledi. Altın fiyatlarının tarihi zirvelere çıkması, yatırımcılar için önemli fırsatlar sunuyor. Uzmanlar, altın fiyatlarındaki düşüşlerin kısa vadede alım fırsatı olarak görülmesi gerektiğini belirtiyor. Orta Doğu'daki jeopolitik riskler ve Fed'in faiz kararları gibi gelişmeler, altın fiyatlarının seyrini belirlemeye devam edecek. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin helikopter kazasında hayatını kaybetmesi, Suudi Arabistan Kralı'nın rahatsızlığı ve İsrail Başbakanı Netanyahu'nun ateşkes konusunda isteksizliğinin devam etmesi ons altını rekor seviyelere taşıdı. Peki Orta Doğu'daki bu kriz önümüzdeki günlerde ekonomi piyasalarında nasıl bir etki yaratacak? Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, dolar, euro, altın ve gümüşteki hareketliliği Haber Global'den Şifa Kaymağı değerlendirdi. Memiş altındaki yükselişle ilgili yatırımcılara telaşa kapılmayın uyarısı yaparak Reisi'nin ölümüyle birlikte altın ve gümüş fiyatları yükselişler gördük ancak bu sınırlı kaldı. Ons altın kırk dolar yükselerek iki bin dört yüz elli, gram altın kırk lira yükselerek iki bin beş yüz elli T L'ye kadar yükseldi. Dün akşam saatlerinde ise gerileyerek ons iki bin dört yüz otuz iki, gram altın iki bin beş yüz yirmi yedi lira olarak geriledi. Kısa vadede tekrar düşme beklentimi koruyorum. Yatırımcılar telaşa kapılmasın. Gram altın yatırımcısı ons altını takip etsin. Ons altının iki bin dört yüz dolar seviyesine kadar gram altının ise iki bin üç yüz seksen'e kadar sarkmasını bekliyorum.
Jeopolitik gerilimlerden ötürü piyasalarda tansiyon artıyor, ancak tekrar sakinleşti. Ancak yıl sonu itibarıyla gram altında üç bin üç bin beş yüz Türk Lirası bandında, ons altında bu rakamın üç bin bin dolar olmasını bekliyorum, dedi. Yatırımcılarına en çok gümüşün kazandırdığını söyleyen Memiş, gümüş gram fiyatı altını tahtından etti. Gümüş yılın ilk yarısında daha çok kazandırdı. Gram fiyatı otuz üç virgül altmış kuruş seviyesine kadar yükseldi. Gümüşte de kısa vadede gerileme bekliyoruz. Temmuz ayı itibariyle yükseliş trendini yakalayacağını bekliyorum, şeklinde konuştu. Memiş döviz fiyatlarıyla ilgili şunları söyledi. Döviz şu anda stabil ancak o da Temmuz ayından itibaren yükselişe geçecek. Yıl sonu itibariyle dolar, euro kırk lirayı bulacak. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in faiz kararına ilişkin beklentiler, Orta Doğu'da yaşanan jeopolitik gelişmeler ve büyük merkez bankaların altın biriktirme yarışı altın fiyatlarında dün yeni bir rekor getirdi. Ons altın iki bin dört yüz elli dört doları aşarak tarihi zirvesini güncelledi. Yurt içinde gram altın fiyatı da altının onsundan güç alarak bir süredir yaşadığı düşüşe son vererek rekor seviyeleri gördü. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, dün yaşanan rekor sonrası piyasaya ilişkin dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Mayıs ve Haziran ayları manipülasyon ayı ve manipülasyon ayına hazır olun. Çünkü bir sabah kalktığınız zaman farklı bir dünya ekonomisine uyanabilirsiniz diyen İslam Memiş, farklı gelişmeler yaşanabilir. Bu da yatırım araçlarında sert algılamalara neden olabilir. Ben jeopolitik gerilim tarafında İsrail'in bir bölgesel savaş istediğini, yeni bir körfez savaşı çıkma ihtimalini güçlü gördüğümü söyleyebilirim ifadelerini kullandı. Tabii bu yıl sonuna kadar değerli emtialar tarafında altın ve gümüş yeni rekorlara imza atabilir. Bunun hazırlığını merkez bankaları zaten yaptı. iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde merkez bankaları bin iki yüz otuz sekiz tonluk altın alımı yaptı ve yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da otuz tonluk alım yaptığını gördük. Merkez bankaların her altın rezervlerini artırmasından sonra jeopolitik gerilimlerin aslında bir noktada patlak verdiğini bize göstermiş oluyor. Bu yılla alakalı üç bin üç bin beş yüz Türk Lirası seviyesiyle alakalı beklentim devam ediyor. Uzman isim altının ons fiyatı için ilk etapta iki bin altı yüz dolar ve devamında ise üç bin dolar seviyesini beklediğini söyledi. Şu anda bu seviyelerin yukarısını revize edecek bir gelişme şu anda yok diyen Memiş şunları kaydetti. Ancak bir jeopolitik gerilim tekrar tırmanırsa ve sıcak savaşa dönüşürse bu durum tabii ki değişebilir. Ama bugünkü ekonomik koşullar, bugünkü gelişmeler, dünyanın jeopolitik anlamda iyi bir yere gitmediğini, bölgesel savaşların gelme ihtimalini her zaman güçlendiren yeni açıklamalar var. Piyasalarda şöyle bir şey var, insanlar genelde haftaya başlarken başka bir piyasaya başlıyor, farklı bir haber akışı geliyor.